Arkadaşlar herkese merhaba. Muhammed Hoca ile Kimya YouTube kanalına hoş geldiniz. Malum sınavlarınız yaklaştı. Bugün sizlerle birlikte onuncu sınıf kimya birinci dönem ikinci yazılı senaryosuna uygun sorular hazırladım. Onları birlikte çözmeye çalışacağız. Tabii ki ben yine P D F'i yorumlar ya da açıklama kısmına bırakacağım. Benden önce siz P D F'i çözmeye çalışın. Ardından videoyu açıp birlikte çözümümüzü yapabiliriz. Şimdi ilk soruya baktığımızda beş virgül altı gram C iki H dört molekülü ile ilgili demişiz. Tabii ne olacak? İlk sınav konuları da dahil ikinci yazılı konularımıza. beş virgül altı gram C iki H dört molekülü ile ilgili. Geldim. Şimdi bir kere bana molde gram verildiyse kullandığım formül belli. N eşittir M bölü M A'dır. Şimdi beş virgül altı gram dediği şey M'dir. Yani bana verilen maddenin kütlesidir. Bunu beş virgül altı olarak yazdım. Bölü dedim M A. M A dediğim şey molekülün ağırlığı. Moleküle bakıyorum. iki karbon, dört hidrojen. Karbon on iki, on iki, on iki, yirmi dört. dört hidrojen, dört kere bir dört. Ne gelecektir molekül ağırlığı? yirmi sekiz. yirmi sekizi yazdık buraya. Buradan beş virgül altı bölü yirmi sekiz neye eşittir? Mol değerine, yani N harfine eşit. Sadeleştirmemizi yaptık. Buradan sıfır virgül iki mol olarak geldi. Yani birinci öncülümüzün cevabı sıfır virgül ikiymiş. Geçtik ikinci öncülümüze. Kaç gram karbon atomu içerir şeklinde bir ifademiz var. Şimdi içerir sorularını şu şekilde yapabilirsiniz. Bileşik dediniz ve içeren şeklinde ifade ettiniz değil mi? Şimdi bileşiğin kendisine baktığımızda bileşiği bir olarak aldığımızda içerisinde iki karbon var değil mi? İçeren kısmına ne yazıyorum? iki yazıyorum. Şöyle karbon ve hidrojen diyelim. Bir tablo oluşturuyoruz aslında. Şu şekilde yaptık. bire iki oran var yani bileşik ve karbon arasında. Biz az önce bileşiği kaç mol olarak bulduk? sıfır virgül iki mol olarak bulduk değil mi? Peki bileşik sıfır virgül iki mol ise içeren ne kadardır? bire iki oran varsa ne olacaktır? iki kat olacak. Yani sıfır virgül dört mol ne içeriyormuş bu? Karbon içeriyormuş. Ama bize neyi sormuş? Gram türünden istiyor bizden. O zaman sıfır virgül dört mol karbonu hesaplayabilirim. N eşittir M bölü M A'da yerine yazıyorum. N değeri sıfır virgül dörtmüş. M A değeri on iki. Buradan M değeri ne gelecektir? on iki çarpı dört kırk sekiz. bir sıfır kaydırdım. dört virgül sekiz gram olarak bulabilirim. Geldim şimdi de hidrojene bakmaya. Bunu da mavi ile yapalım. Bileşik bir iken hidrojen kaç içinde? dört tane değil mi? bire dört oran var dedik. Bileşiği biz az önce sıfır virgül iki bulmuştuk zaten. bire dört ise sıfır virgül ikiye ne olur? sekiz. sıfır virgül sekiz tabii ki. Buradan sıfır virgül sekiz gram neyi hesaplamam lazım? Hidrojeni hesaplam. sıfır virgül sekiz mol hidrojeni hesaplamam lazım. Ne eşittir M bölü M A yine formülümüz. Yerine yazıyorum. sıfır virgül sekiz mol eşittir. Hidrojenin M A değeri kaç? bir. biri yerine yazdım. Buradan M değeri içler dışlar çarpımından sıfır virgül sekiz olarak gelir. İlk sorumuz bu şekildeydi. Eğer ki molde zorlanıyorsanız ben sizler için videolar kısmında YouTube'un video, YouTube kanalının videolar kısmına girirseniz orada mol, sadece molü anlattığım bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Daha verimli olur.
Şimdi geçtik ikinci soruya. Aşağıda verilen kimyasal tepkimeleri denkleştiriniz diyor. Tepkimelere baktığımızda birinci tepkimemize bakıyoruz. Girenler ve ürünler kısmını kıyaslayacağız. Girenler kısmında iki tane N yani azot, iki tane hidrojen. Ürünlerde ise şu alt kısımda hiçbir şey yazmıyorsa burası birdir. Bir tane azot var. O zaman sayı bakımından birbirine ne yapmam lazım? Denkleştirmem lazım. Yani ben bu tepkimeyi şuraya tekrardan yazalım. Artı H iki neyi oluşturdu? N H üç yani amonya oluşturdu. Şuraya ben iki yazdığımda azot miktarı ne olacaktır? iki olacak. Burada ne vardı? iki. Azotlar artık eşit mi? Eşit. Peki hidrojenlere baktığımda iki çarpı üçten altı tane hidrojen var ürünler kısmında. Yani sağ tarafta okun sağında. Solunda ise kaç tane var? iki tane var. O zaman buraya üç yazarsam ne olacaktır? Tepkimeyi denkleştirmiş olacağım. Yani denkleştirilmiş hali nedir? Hidrojenin katsayısı üç, amonyak katsayısı ise iki olduğunda tepkimeyi denkleştirmiş oluyorum. Geldim ikinci öncüle bakmaya. N O, O iki ve N O iki diye bir tepkime verilmiş bize. Hemen denkleştirmek istediğimde baktım. Azot sayıları ne? Birbirine eşit. Oksijenlere baktığımda iki tane burada, bir tane burada, üç girenler kısmında, iki tane burada, iki tane ürünler kısmında. O zaman ya girenlerin sayısını azaltacağım ya da ürünlerin sayısını arttıracağım. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Yine tepkimeyi aldım bu tarafa. N O artı O iki gitti. Azot dioksiti oluşturdu bize. Şimdi ben şuraya eğer ki bir bölü iki yazdığımda ne olacaktır? İkiler sadeleşiyormuş gibi düşünebiliriz. Buradan bir oksijen burada, bir oksijen de burada, iki. Ürünlerde de yine ne olur? iki oksijen olur. Tabii ben size soruyu şu şekilde sormuş olsaydım. Tepkimeleri en küçük katsayılar ile denkleştiriniz deseydim ne olacaktı? En küçük tam sayılar ile denkleştiriniz deseydim ne olacaktı? Buradaki bir bölü ikiyi kullanamazdım. Çünkü bir bölü iki tam sayı değil. Ne yapmam gerekirdi o zaman? Tüm tepkimeyi iki ile çarpmam gerekirdi. iki N O artı O iki ne oluşturdu? iki N O iki. En küçük tam sayılar ile denkleştiriniz deseydi de bu şekilde yapmam gerekirdi. Geldim aşağıdaki tepkimeye. C üç H sekiz yani propan O iki gazıyla bir tepkime vermiş ve C O iki ve H iki O'yu oluşturmuş bize. Hemen bu tepkimeyi denkleştirmek istediğimde karbona baktım. üç tane var. İlk olarak ne yapalım? Tepkimeyi bir şu tarafa alalım tabii ki. Daha büyük bir şekilde. C üç H sekiz artı O iki ok ile götürdüm. C O iki artı H iki O şeklinde yazdım. Şimdi üç tane C var değil mi? Yani üç tane karbon var girenler kısmında. O zaman ürünlere ne yazmam lazım? üç tane karbon olması lazım. O yüzden buraya üç yazdım. Sonra hidrojenlere baktım. sekiz hidrojen var. Baktım burada iki var. O zaman ne yazıyorum buraya? dört yazıyorum. Ardından oksijenlere baktığımda üç çarpı ikiden altı oksijen, dört çarpı birden dört oksijen. Toplamda kaç oksijenim var? on. O zaman ben buraya beş yazarsam ne olacaktır? beş çarpı ikiden on oksijen. Tepkimemi bu şekilde denkleştirmiş oluyorum.
Geçtik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen gazların difüzyon hızlarını kıyaslayınız. Şimdi difüzyon hızları nelere bağlıdır? Şöyle baktık. Sıcaklıklar verilmiş bize. Sıcaklık ve molekül ağırlığına bağlıdır ve M A değerlerine. Eğer ki bir gaz ne kadar ağır ise, yani molekül ağırlığı ne kadar fazla ise o kadar yavaştır, yavaş hareket eder. Sıcaklığı ne kadar fazla ise enerjisi o kadar artacağı için hızlıdır. Hızlı hareket eder. Hızlı hareket eder. Şimdi gazlara baktığımızda elimizde C H dört helyum, C H dört helyum. İki tane gaz türü var. Bunların M A değerlerine baktığımızda helyum, şuraya yazalım. Helyum eşittir hidrojen oldu. Helyum eşittir dört. C H dörde bakalım, yani metana. Bir karbon var, dört tane hidrojen var. O zaman metan da nedir? on altı. Şimdi kıyaslamaya başlayacak olursak ilk olarak şu sıcaklık değerlerine bir bakalım. Elimizde yüz yirmi yedi santigrat derecede helyum var. Sonra yetmiş üç santigrat derecede helyum, yetmiş üç santigrat derecede metan. En sonda da yirmi yedi santigrat derecede C H dört gazı var. Şimdi sıcaklığı en yüksek olanlara baktığımda en yüksek olan kimdir? Burada yüz yirmi yedi santigrat derece ile helyum var. Benim burada yapmam gereken şey nedir? Sıcaklığı en yüksek, molekül ağırlığı en düşük olana bakmak. Hem helyum molekül ağırlığı en düşük hem de sıcaklığı en yüksek. O zaman en hızlı olan nedir? Dördüncüsüdür. Hız bakımından dördüncüsü büyüktür diyorum. Ardından bir ve ikinin sıcaklıkları eşit. O zaman burada ne yapabilirim? Molekül ağırlıklarına bakabilirim. Burada helyumun molekül ağırlığı daha az ise daha hızlı hareket edecek. O zaman ikincisinde de ikiyi yazdım. Büyüktür dedim. bir ve üç kaldı elimde. bir ve üçe baktığımda ikisinde de metan gazından bahsetmişim. O zaman sıcaklığı yüksek olan daha hızlıdır diyeceğim. biri yazdım. Büyüktür üç dedim. Tüm olay bu. Sıcaklığa bakacağım. Molekül ağırlığına bakacağım. Sıcaklık fazla ise hızlı hareket eder. Molekül ağırlığı fazla ise yavaş hareket eder. Bir gaz ağırsa yavaş hareket eder. Tüm olay bu. Başka bir şey yok. Geçtim dördüncü soruma. Dördüncü soruya baktığımda denklemine göre otuz altı gram magnezyum katısının. Dediğim gibi size mol sorularında gram verilirse ne yapın? Hemen mole çevirin. Şöyle formülümüzü yazdık. N eşittir M bölü M A dedim. Burada otuz altı gram madde varmış elimde. otuz altıyı yazdım. M A değeri magnezyum için kaçmış? yirmi dörtmüş. Ne olur ikisi de on ikide sadeleşir. üç bölü iki kalır. Bu da nedir? bir virgül beştir. Yani elimde bir virgül beş mol magnezyum katısı var. Yeteri miktarda hidroklorik asit tepkimesinde diyor. Yani hidroklorik asitten elimde sınırsız miktarda var. Şimdi A şıkkına baktığımızda kaç mol H iki gazı oluşur diyor. Şimdi burada hiçbir şey yazmıyorsa kimyasal bir tepkimede orası birdir. Yine burada da hiçbir şey yazmıyorsa orası ne olacaktır? bir olacaktır. Ardından tepkimeye baktığımızda hocam katsayılardan yola çıkarak ben ne kadar H iki oluştuğunu bulabilirim. bire bir buçuk oluştuysa yine bire ne ol harcandıysa dememiz lazım girenler kısmında olduğu için. bire bir buçuk harcadıysam ben baş katsayısı bir olandan bir buçuk mol oluşur demem gerekir. Yani oluşan H iki gazı bir virgül beş mol olur.
B şıkkına baktığımda kaç gram H C L harcanır diyor. Hemen H C L'in ne yapayım? İlk olarak molce değerine bakalım. Baş katsayısı kaç? iki. Kalemimi değiştirdim. Baş katsayısı bir olandan bir buçuk harcadıysam baş katsayısı iki olandan üç mol harcarım dedim. İlk olarak ne yapmam gerekir? üç molün kütlesini bulacağım. Yine yazdım formülümü. N eşittir M bölü M A. üç molü M A değerine bakıyorum. Klor ve hidrojen var elimde. otuz beş, bir daha otuz altı. M A yerine otuz altı yazdım. otuz altı çarpı üç bana neyi verecektir? M'yi verecektir. otuz çarpı üç doksan, altı kere üç on sekiz, yüz sekiz. Geldim C şıkkına artık. yüz sekiz gram. Tabii ki onu da yazalım. C şıkkına baktım. Kaç gram magnezyum klorür oluşur demiş bize. Hemen yine ne yapıyorum? Başında hiçbir şey yazmıyor hocam. Baş katsayısı birdir o zaman. Baş katsayısı, şurayı bir temizleyelim artık. Şurası bir virgül beşti. Şurası birdi. Baş katsayısı bir olandan bir buçuk harcarsam eğer, baş katsayısı yine bir olandan ne oluşması gerekir? bir buçuk oluşması gerekir. Yani bir buçuk mol magnezyum klorür oluşmuş. bir virgül beş mol. Hemen mol değerine yazdım. M A'sına baktığımda otuz beş, otuz beş daha yetmiş artı yirmi dört. Yani nedir bu? doksan dört. M A yerine doksan dört yazdım. bir buçuk çarpı şöyle içler dışlar çarpımında bir buçuk çarpı doksan dört dediğimde cevaba ulaşmam lazım. Yani doksan dört artı kırk yedi diyorum. yüz otuz, yüz kırk bir. M değerimiz yüz kırk bir olur buradan. Dediğim gibi mol sorularında ne yapacaksınız arkadaşlar? Gram mı gördün? Hemen N eşittir M bölü M A'da yerine yaz. Molünü bul. Sonra tepkimenin başındaki katsayılara göre bir, iki, üç, dört her neyse artık ona göre geçişini yap. İstediğin hedefe ulaşacaksın. Senden gram mı istiyor, mol mu istiyor, ne istiyorsa istesen bulabilirsin. Geldim beşinci soruma artık. İdeal gazların genel özelliklerine ait üç adet örnek veriniz demiş. Şimdi örneklerimizi yazmaya başlayalım. Birinci örneğimizde ne diyebiliriz? İdeal gazlar ve gerçek gazlar arasındaki farka. Tanecikler arası, tanecikler arası çekim kuvveti, çekim kuvveti yok sayılır. Yok sayılır. Ardından ne diyebiliriz? İdeal gazlar için öz hacimleri, hacimleri yok sayılır. Bu yüzdendir ki bulundukları kabın hacmine tam olarak eşittir diye varsayarız. Bulundukları kabın hacmine şeklinde ifade ettik ikinci özelliğimizde. Üçüncü özelliğimize geldiğimizde ise ne diyebiliriz? Yüksek sıcaklık ve düşük basınç değerlerinde bulunurlar. Düşük basınçtadırlar diyebiliriz. Basınçtadırlar diyebiliriz. üç adet özelliğimizi bu şekilde yazmış olduk. Geçtik altıncı sorumuza bakmaya. Yukarıda verilen basınç değerlerini A T M'ye, atmosfere yani, sıcaklık değerlerini ise Kelvin'e çeviriniz demiş. Şimdi ilk olarak bunların çevrimini nasıl yaptığımı bilmem gerekir tabi.
Bir atmosfer basıncı bizim için yetmiş altı santimetre cıvaya eşittir. Bu da yine aynı şekilde yedi yüz altmış milimetre cıvaya eşittir. O da aynı şekilde yedi yüz altmış neye eşittir? Tor iki R ile. yedi yüz altmış tor'a eşittir. Kelvin'e çevirme olayına gelirsek eğer, herhangi bir santigrat sıcaklığına ben iki yüz yetmiş üç eklersem bu benim için Kelvinsel sıcaklığım olur. Şimdi birinci öncüle baktım. üç yüz seksen tor vermiş. A T M'ye çevirmemi istiyor. Ben ne demiştim? Kalemimi değiştirdim. yedi yüz altmış tor vardı. Benden üç yüz seksen tor istiyor. Yani ne kadar? Aslında yarısı kadar değil mi? Yarısı kadar istiyor. yedi yüz altmış tor bir A T M ise yarısı nedir? sıfır virgül beş A T M'dir. sekiz gibi oldu bu. Şöyle sıfır virgül beş A T M'dir dedim. Birinci için ne yapıyorum o zaman? sıfır virgül beş diyorum. Birimini de yazalım. A T M. Ardından bin beş yüz altmış milimetre civa diyor. Hemen milimetre civaya baktım. yedi yüz altmışı bir A T M'ymiş. O zaman bin beş yüz altmış değil bin beş yüz kırk yazmamız gerekirdi. Burada yanlış yazmışız. Bunu bin beş yüz kırk olarak düşünebilirsiniz. yedi yüz altmış, yedi yüz altmış, bin dört yüz, ha bin beş yüz yirmi. Tamam. bin beş yüz yirmi. Çünkü bin beş yüz altmış olduğunda tam sayı olarak çıkmıyor. Bunu bin beş yüz yirmi olarak düşündüğümüzde tam sayı çıkar. bin beş yüz yirmi olması lazım. Şimdi yedi yüz altmışı bir atmosfer ise bin beş yüz yirmisi kaç atmosferdir diyorum. İki katını aldıysam ne olması gerekir? iki atmosfer olması gerekir. iki A T M şeklinde yazdım. Ardından geldim üçüncüsüne bakmaya. on dokuz santimetre civa demiş. Santimetre kısmına geldim. yetmiş altı bir A T M'ye eşitmiş. Benden istediği kısım ne peki? on dokuz santimetre civa. Bu bunun kaçta kaçıdır? Dörtte biri. O zaman bir A T M'nin de dörtte birini alırsam sıfır virgül yirmi beş olarak gelir. sıfır virgül yirmi beş A T M şeklinde. Geçtik artık sıcaklık değerlerine. bir eksi yirmi yedi santigrat derecem var. Bir de neyim var? yüz yirmi yedi santigrat derecem var. Şimdi ikisini de neye çevirmek istiyorum? Kelvin'e çevirmek istiyorum. Anahtar neresi? iki yüz yetmiş üç eklemek. Şimdi iki yüz yetmiş üç eklemek için artı iki yüz yetmiş üç dedim. Eksi yirmi yediye iki yüz yetmiş üç eklediğimizde ne elde edebiliriz? Artı iki yüz yirmi yedi çıkarırsak otuz çıkardık diyelim. kırk üç, üç ekledim kırk altı. iki yüz kırk altı Kelvin olur. yüz yirmi yediye ben iki yüz yetmiş üç eklediğimde ne olur? dört yüz Kelvin şeklinde ikisini de ne yapmış oldum? Çevirmiş oldum. Geçtik yedinci sorumuza. Aşağıdaki grafikte iki yüz yetmiş üç Kelvin'de belirli bir miktar neon gazının basınç ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Grafiğimize bastık, baktık. P A T M V litre şeklinde verilmiş.
Buna göre P değeri kaç santimetre civadır diyor. Yani P'yi buldun ama A T M olarak buldun. Bir de onu santimetre civaya çevir diyor. Şimdi grafiğe baktım. Değişenler neler? P ve hacim değeri değişmiş değil mi? Burada kullandığımız yasa neydi? Boyle yasası. Boyle yasası ne diyordu bana? Basınç ve hacim birbiriyle orantılıdır. Formülümüz neydi? P bir V bir eşittir P iki çarpı V iki şeklinde de bir formülümüz vardı. Şimdi P bir değerini biliyor muyum? Şuradan iki ve on bir virgül ikiyi alırsam. P bir iki, V bir on bir virgül iki dedim. Eşittir. P ikiyi bilmiyorum. Zaten şuradaki P değerini soruyor bana. Çarpı V iki beş virgül altı olarak verilmiş. Buradan ikisini çarptığımda yirmi iki virgül dört eşittir P çarpı beş virgül altı olur. beş virgül altı ile de yirmi iki virgül dörtü sadeleştirirsem P eşittir dört olarak gelir. Cevabımız dört olur. Videomuz burada sonlanıyor. Tabii ki de yine ne yapmanız lazım? M E B'in size verdiği kitaptan bir konu tekrarı tekrardan bir okuma yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Diğer yazılı videolarında ya da yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.